Bazen metanetli olmak ve hayattan çokça anlam çıkartmak zordur. Bilirim. Ama gelin bugün birazcık burada biz bizeyken tüm bu alıştığımız öfkeden, nefretten, başkalarının bize yaptığı haksızlıklardan, ben bunu hak etmedimlerden sıyrılıp şurada samimiyetle, tüm şeffaflığımızla her şeyin sorumluluğunu birazcık alalım. Çünkü biz bunun sorumluluğunu aldığımızda biliyorum ki birden hayatta asla bilimin açıklayamadığı ve muhtemelen insanlık tarihinin sonu geldiğinde de hala açıklanmamış olacak bir şey oluyor. Sanki böyle etrafta sizinle alakalı yeni bir atmosfer yayılıyor ve bir şeyler sizi destekliyor. Bunun bir ilahi güç mü, yoksa bir tür fizik kuralı mı, yoksa bir tür biyoloji mi olduğunu hala idrak edemiyorum. Belki hayatımın bir döneminde, belki bir yaşımda, birileri sayesinde ya da belki tamamen kendi deneyimlerimle idrak ederim ve anlarım ama şu anda bunu tarif edebileceğim bir kelime yok. Size bu kelimeyi söyleyemeyeceğim ama biliyorum ki bu videoyu izleyen insanlar bana güveniyor ve inanıyor. Öncelikle insan zihnini besleyen şey düşüncedir. Yani nasıl ki bu bedeni beslemek için bazı şeyler yapıyorsunuz. Mesela su içmek gibi. Yani su içmeden asla duramazsınız. Bedeniniz buna izin vermez zaten. Tıpkı bunun gibi zihin de belli beslenme rutinlerine sahip ve bunun kaynağı düşünceler. Eğer siz bedeninize su vermezseniz beden sizden su talep eder ve siz o suyu gider zorla içersiniz. Ama aynı şekilde zihin beslenmek istediğinde sizden suyu talep edemiyor. Yani iyi düşünceyi talep edemiyor. Sizden sadece düşünceyi talep ediyor. Hatta benim idrak ettiğim kadarıyla zihin bunu talep etmiyor ve aslında kendisi yapıyor. Yani kendi bilincinde, kendi idrakında, kendi algısında bu beslenmeyi olayların sonucunda kendi ürettiği düşüncelerle yapıyor ve besleniyor. Ve bizler zihnin yapacaklarına tek başına karar vermesine müsaade ettiğimizde hayatımızda genelde negatif olaylar silsilesi yaşıyoruz ve şikayetçi bir yaşam deneyimliyoruz. Eğer tıpkı bedenin su içmeye, sizi uyarmasına, bunu beklememeye, bunu sizden talep etmesine müsaade etmemeye gayret gösterdiğiniz gibi zihninizin de kendi başına düşünmesine, olayların sonucunda bir şeyler geliştirmesine ve hayatını bu şekilde düzenlemesine müsaade etmeyip ona ihtiyacı olan asıl gerçek düşünceyi, yani olaylardan önce, bakın bu çok kritik, olaylardan sonra değil, olaylardan önce düşünmeyi ona verdiğinizde yeni ve farklı bir yaşam deneyimliyorsunuz. Burada kastettiğim şey şu.
Beyne bir hava girmeye dursun derler. Yani beyne siz bir fikri verirseniz, bir fikirden kastım bir olayı, o kendisi bunun üzerine düşünür de düşünür, kurar da kurar. Yani o bunu yapmaya eğilimli çünkü o bunu yapabiliyor. Eğer her zaman olayların sonucunda düşünen bir zihne sahipseniz hayatınızdaki olaylar sizin bu olay sonucunda düşündüğünüz fikirler çerçevesinde gerçekleşiyor. Yani ben eğer kötü bir olay yaşıyorsam ve hep olayların sonucuna karşı düşünce besleyen bir insansam, yani benim param gittiğinde bak işte gördün mü benim param gitti, işte benim tarihimde bu kadar, yine kaybettim dersem, ben bu düşüncenin sonunda yeni bir olay geliştiririm hayatımda ve yeni bir deneyime geçerim. Eğer ben olaylardan önce düşünmeye kendimi alıştırırsam ve düşüncemle olay yaratırsam, yani zihnimin suya talep etmesi gibi kendi başına iyi ya da kötü bir düşünceye talep etmesini beklemeden ona bunu yaptırırsam olay silsileleri benim hayatımda değişir. Bu her zaman böyledir. Bunu açıklamanın birden fazla yolu var ama ben bunu kendi hayatımda böyle açıkladım ve bu yüzden insanlar tarafından birazcık vurdum duymaz ve geniş algılanabiliyorum bazen. Yani başka bir insanı etkileyen bir olay beni etkilemiyor genelde. Bir şeyler kaybettiğimde kaybettim kelimesini telaffuz etmiyorum genelde. Ya da kötü bir şey olduğunda o kötü şeyi dillendirmiyorum genelde ve insanlar tarafından bazen gamsız olarak maalesef algılanabiliyorum. Ama aynı insanlar bana ne kadar güzel bir hayat deneyimlediğimi, ne kadar şanslı olduğumu, kötü şeylerin kolay kolay beni bulmadığını da söylüyorlar. Şimdi ben bu insanların bana gamsız demesini alırsam ve galiba ben birazcık daha bir şeyleri umursamalı ve düşünmeliyim dersem ve o insanlardan etkilenirsem bu benim için kötü bir deneyim olur. Ama o insanlar aynı zamanda benim için ne kadar şanslı, ne kadar rahat, ne kadar güzel bir hayat deneyimliyor da diyor. Ve ben sadece bunu alıyorum ve buna şükrediyorum ve bu şükür enerjisini hayatımın her yerinde kullanıyorum. Bakın, olayların sizin üzerinizde nasıl hissedeceğine karar vermek gibi bir gücü yok. Hiçbir zaman olmadı. Eğer öyle olsaydı sizi etkileyen bir konu beni etkilemiyor gibi bir sonuç çıkamazdı. Çünkü aynı olay seni kırıp dökebilirken bana böyle bir bıçak bile çekemiyor. Ya da ben böyle bir hareket yapıyorum. Bilmiyorum. Bunu henüz açıklayamıyorum ama baktığınızda aynı olay sizi başka etkileyebiliyor, beni başka etkileyebiliyor. Bunu hayatınızda mutlaka deneyimlemişsinizdir. Yani siz çok istediğiniz bir filme, sinemaya gittiğinizde o saatte o filmin olmadığına belki üzülebilirsiniz.
Aynı olayı yanınızda yaşayan arkadaşınız, tamam demek ki bu filme gitmemiz gerekmiyor, gel aynı saatte hangi film var diye bakalım deyip bu durumdan hiç etkilenmeyebilir. Şimdi olayların sizin nasıl hissedeceğinize karar verme gibi bir gücü varsa nasıl ben bunu yaşarken bir başkası onu yaşayabiliyor? Demek ki aslında ben anlattıklarımla size şunu söylemiyorum. Asla hayatta hiçbir şey sizin dışınızda hiçbir şey sizi etkileyemez. Her şey sizin düşündüğünüz gibi. Ben bunlardan, bu pembelikten, bu hayalperestlikten, bu polyanlalıktan bahsetmiyorum. Benim söylemeye çalıştığım şey, olaylar siz ona izin verdiğiniz kadar sizi etkileyebilir. O halde olayların beni ne kadar etkileyeceğine gerçekten de karar vermeliyim. Eğer yaşadığım her şey beni etkileyebiliyorsa burada bir sıkıntı var demektir. Ben bu kadar değersiz değilim. Yani öyle her gelen beni etkilememeli. Her olay, her insan benim kendi sahip olduğum, bu merkezimde olduğum konumu, hissiyatı, yaşayış biçimini, şu an bu saniye hissettiğim bu durumu, bu titreşimi demek ki etkileyememeli. Eğer ben buna müsaade ediyorsam hayatsızım demektir. Çünkü buna hayatsızlaşmak denir. Her insanın sizin üzerinizde, hayatınızda bir etki bırakmasına müsaade ediyorsanız siz başka insanların hayatını deneyimliyorsunuz demektir. Bu bilinç aslında insana şunu da katıyor. O zaman her şey benim sorumluluğumda. Çünkü gerçekten de kontrollü bir biçimde olaylardan önce düşünme üretmeyi hayatınıza entegre ettiğinizde olaylar o kadar sizin düşüncenize paralel bir şekilde seyrediyor ki şunu rahatlıkla söyleyebiliyorsunuz. Bir saniye, hayatım gerçekten de benim sorumluluğumdaymış. Bunu söyleyemiyorsanız hayatınız istediğiniz gibi gitmiyor demektir. Bunun kaynağı her ne kadar düşüncenizi kabul etmeseniz de içerinizdeki hissiyatınızdaki galiba kötü bir hayat yaşayacağım. Galiba hayatımın sonuna kadar böyle bir şeyi hak ediyorum. Eğer içinizde sesli bir şekilde söylenmese de böyle bir bilinç varsa her zaman adaletsizliği, uyumsuzluğu ve mutsuzluğu hayatınıza çekersiniz. Buradaki çekersiniz kelimesini kullanmayı sevmiyorum. Çünkü benden her ne kadar talep etseniz de çekim yasasının doğruluğuna güvenmiyorum ya da bunun bizim sandığımız gibi bir şey olup olmadığına hala emin değilim ve anlamaya çalışıyorum. Ama bildiğim tek bir şey var ve bunun adı çekim yasası mı? Kocaman bir soru işareti. O da şu: insan gerçekten de düşündüğü yaşamı deneyimliyor. Burada düşündüğümüzü mü çekiyoruz? Bu da bir soru işareti. Bence düşündüğümüzü değil, uyumlu olduğumuzu çekiyoruz. Bu çok daha önemli bir bilinç ve bu bilime uyuyor. Bu gerçekten de bir şeyler tarafından açıklanabiliyor. Bu gerçekten de altyapısı olan bir bilgi. Arka planda bir şeylere dayanan bir bilgi. Bence gerçekliği duymak, gerçekliği anlamak daha önemli. Size şunu vaat etmek bana çok doğru gelmiyor.
Düşündüğün her şeyi çekebilirsin. Hayır, düşündüğün her şeyi değil, uyumda olduğun her şeyi çekebilirsin bana kalırsa. Benim sizden istediğim bu düşünce sadece bir fikir değil, bir hissiyat, bir inanç, tıpkı bir dine inanmak gibi. Bakın, bir insan puta tapar, gider puttan ister. Bir başkası kilisede mumunu yakar, kendi tanrısından ister. Bir başkası abdestini alır, secdeye yatar, Allah'ından ister. Hepsine ayrı ayrı sorduğunuzda hepsi dualarının bazen kabul olduğunu iddia eder. Şimdi burada tek bir doğru varsa ve sadece tek bir doğru üzerine konuşulabiliyorsak bu insanların bu dualarının kabul olduğunu nasıl açıklayabiliriz? Tabii ki inançtan. Çünkü burada size onu veren en güçlü şey inanç. Yani orada gerçekten bir şeye tamamen kalbinle inandığında, buradaki inanmak kelimesi aslında eş anlamlısı uyum. Yani düşüncenizi değil, uyumlu olduğunuz şeyi çekiyorsunuz derken kastettiğim şey inanç, bir uyum. Düşündüğün şeyle aynı uyumda olmak. Eğer sen çok zengin bir adamla çok ciddi bir aşk yaşamak ve sonucunun evliliğe varmasını istediğin bir aşk yaşamak istiyorsan bunu kendine sadece bir düşünceyle çekemezsin. Ama sen bu düşünceyle bir uyumdaysan, uyumda olmak ne demek? Eğer sen bugün hayatına varlıklı bir adam girdiğinde onunla olan aşkı idare edebilecek bir bilinçte değilsen, yani onunla uyumda değilsen, buradaki uyumdan kasıt yanına geldiğinde o uyumu yakalayamayacaksan o sana gelmez. O sana gelse de muhtemelen sen o ilişkiyi yürütemezsin ya da o ilişkiyi başlatamazsın. Sadece senden kaynaklanan bir şey değil. İnsanları böyle tamamen düşünceyle kendinize çekemezsiniz. Karşınızdaki insanın da bir iradesi var ve inancı ve duyguları. Onun da kendince bir yasası var, değil mi? Çekim yasası, çekim yasası demektense bu hayatta tek bir yasa var. O da şu: düşündüğün hayatı deneyimlersin. Düşüncenle uyumlu olduğun hayatı deneyimlersin. Yapmanız gereken şey bilinci değiştirmek. Olayların öncesinde duygu üretmek, olayların öncesinde düşünce üretmek. Düşünce insanın yavaş yavaş karakterine dönüşüyor. Karakter yavaş yavaş insanın yaşamına dönüşüyor. Ve bu yaşamın kontrolünün sadece sende olduğunu, tüm bu olayların sorumluluğunu almanın ne kadar zor olduğunu anladığında ne oluyor biliyor musunuz? Bir saniye. Ben gerçekten de düşündüğüm şeylerle yaşamıyorum, bunu hissetmiyorum. Önemli olan düşündüğün şeyi yaşamak, hissetmek. Bilgi ve farkındalık arasında böyle uçurum gibi bir fark var. Bilgiyi çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Buradaki anlattığım her şeyi anlayabilecek zihniyettesiniz. Ama bunun size bir farkındalık olması, işte bu sizi ayrıştırır. Bazılarınız bunu bir farkındalığa dönüştürebilirsiniz. Bazılarınız için anlattığım her şey sadece bir bilgi olarak rafta kalır. Evet, Şehval bunu söylemişti. Böyle bir şeyi biliyorum.
Bu bir bilgi. Evet, Şehval böyle demişti ve ben bunu anladım ve hakikaten ben bunu yaşamak istiyorum. Ben olaylardan önce düşünmek istiyorum. Hayatımın her anında sadece olayların sonucunda düşünüyorum ve evet, olayların sonucunda düşündüğüm her şey tıpkı bir böyle tekrar eden bir hikayeymiş gibi devam ediyor. Çünkü neden? Çünkü senin olayların sonucunda düşündüğün şey o ve hayatını çalıştıran yasa bu. Bunun üzerine bir hayat kuruyorsun. Bakın, para kaybettiğinizde ben para kaybettim derseniz para kaybetmeye muhtemelen devam edersiniz. Para kaybettiğinizde daha fazlasını kazanmam lazım derseniz daha fazlasını kazanırsınız. Ama bunların hiçbiri sadece düşünceyle olmaz. Bu düşünce sizde bir bilgi değil, farkındalık olduğu için siz aynı zamanda harekete geçersiniz. Daha fazlasını kazanmalıyım diyen insan bu cümleyi sarf ettiği için değil, bu bilince ve farkındalığa geldiği için, harekete geçeceği için daha fazlasını kazanır. Bazı şeyleri bu kadar böyle spiritüel, inanç boyutunda, ruhani bir boyutta yaşamayın. Hayat çok daha madde alanı, çok daha harekete geçilmesi ve sonuç alınması gereken bir yerde yaşıyoruz. Bakın, ruh diye bir şey var ama aynı zamanda bu ruh madde dünyasına indirildi ve burada bir deneyim yaşıyor. Bir ruh madde dünyasını deneyimliyorsa demek ki burada bu kurallara uyum göstermeli ve bunu yaşamalı. Siz sadece ruh dünyasında yaşarsanız, sadece spiritüel dünyada yaşarsanız, sadece düşüncelerle, çekim dediğiniz o şeyle yaşarsanız sonuç elde edemezsiniz. Bilgi ve farkındalık arasındaki farkı bu yüzden anlattım. Ben bir insana düşüncelerini kontrol etmelisin derken düşüncelerinle hayatının her anını şekillendirebilirsin demiyorum. Düşüncelerini kontrol edersen sorumluluğu kendi üzerine alabilirsin ve harekete geçebilirsin diyorum. Farkındalığı kazanmalısın diyorum. Biz madde dünyasında yaşıyoruz. Bakın, bu çok önemli bir şey. Her yerde okuduğunuz, her yerde anlatılan şeylere inanmaktansa burada yaşayıp deneyimlediğiniz bu şeyi birazcık anlamak önemli bir farkındalık. Harekete geçmezseniz olmaz. Olmaz. Ben bunu buradan kaldırmak istiyorsam önce bunu kaldırmak istediğim düşüncesine sahip olmalıyım. Ardından bu farkındalığı, bu bilinci almalıyım ve çünkü harekete geçebilmeliyim. Eğer ben harekete geçmiyorsam farkındalık boyutuna henüz gelmemişim demektir. Bu tıpkı bir dine mensup olduğunu söyleyip harekete geçmeyen insanların cenneti hayal etmesi gibi. Yani baktığında sen sadece bir şeyi söyledin diye ve gerekliliklerini yapmadın diye kendini oraya layık göremezsin. Yani en azından din bunları söylüyor. Aynı şey buradaki bu tekamülde de geçerli. Harekete geçmeniz lazım. Sizi harekete geçiren şey böyle çekim yasası değil, düşünceler değil, çok daha farklı bir boyut, çok daha önemli bir boyut. Lütfen her yerde öğrendiğiniz, anladığınız, idrak ettiğiniz şeyleri Çalıştırmaya çalışmaktansa sorumluluğu alın. Evet, ben bir hayat deneyimliyorum. Bu benim sorumluluğumda. Yaşadığım her şey benim sorumluluğumda. Düşüncelerimin sonucunda bir hayat deneyimliyorum. Bunu artık anlamalıyım. Şu çok zor. Yaşadığım her şeyi hak ettim demek çok zor. Ben de biliyorum. Ama hak ettik. Maalesef hak ettik. Ne yaşadığınızı bilmiyorum. Elbette bilemem ama tahmin edebilecek bir zekaya sahibim. Siz de benim. Bizler aynı türüz ve birbirimizi anlayabiliyoruz. Aramızda çok ciddi bir iletişim var. Bu cihazın arkasından benimle aynı şeyleri hissetmeye, aynı yere gelmeye, bunlar inanılmaz şeyler. Bakın, bu iletişimden yararlanılması gerekiyor. Harekete geçilmesi gerekiyor. Bana kalırsa olayların öncesinde fikir üretebilen bir insan, hayatın sorumluluğunu alan bir insan, yaşadıklarının hepsinin sorumluluğunu alan bir insan ve istediği hayata sahip olduğu düşüncelerle uyumlu olan bir insan kesinlikle istediği gibi bir hayat deneyimler. Çünkü o insan hayatında istediği şeyler için harekete geçebilecek güce sahiptir. Önemli olan her zaman budur.